Bu ünitede elektrik ve elektronikle ilgilenen bir teknik elemanın en önemli yardımcısı olan ölçü aletlerine değineceğiz. Sevgili arkadaşlar, bu ünite sonunda elektrik ölçü aletlerini kullanabilecek, akım, gerilim ve direnç ölçümü yapabilecek, kısa devre ve açık devre tespiti yapabilecek, frekans, periyot, kapasite, indüktans ve güç ölçümü yapabilecek bilgi ve becerilere sahip olabileceksiniz. Ölçme, bilinen bir değerle bilinmeyen bir değerin kıyaslanması esasına dayanan ve bu yolla bilinmeyen değerin belirlenmesi işlemidir. Ölçme yapan aletlere ölçü aleti adı verilir. Ölçü aletleri analog ve dijital tipte olabilir. Analog ölçü aletlerinde ölçüm sonucu taksimatlandırılmış bir kadran üzerinde ibrenin hareketiyle belirlenir. Dijital ölçü aletlerinde ise ölçüm sonucu bir ekran üzerinde sayılar ile görüntülenir. Bu ünitede multimetre, osiloskop, LCR metre, meger, wattmetre ve pensmetre ölçü aletlerini ele alacağız. Diğer yandan bir test cihazı olan sinyal jeneratörünü ele alacağız. Multimetre, akım, gerilim, direnç gibi birden fazla büyüklüğü ölçebilen ölçü aletlerine verilen genel bir isimdir. Multimetreler dijital ya da analog yapıda olabilir. Ekranda tipik bir dijital multimetre ön paneli görülmektedir. Bu panelde bir LCD ekran, butonlar, fonksiyon seçici anahtar ve ölçüm terminalleri yer alır. Butonlar bölümünde kayıt, ölçüm aralığı seçimi, maksimum minimum seçimi, frekans gibi çeşitli işlevsel butonlar yer alır. Fonksiyon seçici anahtar bölümünde ise ölçülecek büyüklüğü ve ölçüm aralığını seçmek için kullanılan bir anahtar yer alır. Peki tipik bir dijital multimetre ile hangi büyüklükleri ölçebiliriz? Tipik bir dijital multimetre ile direnç, DC akım, DC gerilim, AC akım, AC gerilim, kondansatör kapasitesi gibi büyüklükleri ölçebiliriz. Bunun yanında diyot sağlamlık kontrolünü, kısa devre ve açık devre kontrollerini gerçekleştirebiliriz. Örnek bir dijital multimetrede fonksiyon seçici anahtar üzerindeki semboller ve karşılıklarını şöyle sıralayabiliriz. Omega işareti direnç ölçümünü, DCA sembolü DC akımı, DCV DC gerilimi, ACA AC akımı, V V dalga işareti AC gerilimi, kondansatör işareti kapasitans, diyot sembolü ise diyot sağlamlık kontrolünü yapabileceğimiz alanlardır. Sinyal jeneratörü. Sinyal jeneratörü, diğer adıyla fonksiyon jeneratörü, istenen frekans ve genlikte kare, üçgen ve sinüzoidal dalga üreten bir cihazdır. Sinyal jeneratörünün ürettiği bu sinyaller devrelerin çalışma kontrolünde ve arıza takibinde kullanılır. Osiloskop. Osiloskop, elektriksel işaretlerin görüntülenerek ölçülmesini sağlayan çok yönlü bir ölçü aletidir. Osiloskop ile DC ve AC sinyallerin genliği, AC sinyalin frekansı periyodu, faz farkları gibi büyüklükler ölçülebilir.
Osiloskopun diğer ölçü aletlerinden üstünlüğü sinyallerin görüntülenebilmesidir. Tipik bir dijital osiloskopun ön panelinde ana tuş takımı, ekran, ölçüm terminalleri, dikey ve yatay kontrol grupları ile tetikleme buton grubu yer alır. LCR metre. İndüktans, kapasitans ve direnç ölçümü yapan ölçü aletleri LCR metre olarak adlandırılır. Tipik bir dijital LCR metrenin ön panelinde bir LCD ekran, yine bir fonksiyon seçici anahtar ve ölçüm terminalleri ve ölçüm soketi yer alır. Meger, yüksek doğru gerilimle çalışan, yalıtkanlık direnci ya da topraklama direnci ölçümünde kullanılan ölçü aletidir. Meger, izolasyon megeri ve topraklama megeri olmak üzere iki tipte imal edilir. Tipik bir dijital megerin ön panelinde bir LCD ekran, bir fonksiyon seçici anahtar, ölçüm aralığı seçici ve ölçüm terminalleri bulunur. Wattmetre. Aktif gücü ölçen ölçü aletlerine wattmetre olarak adlandırılır. Wattmetrenin akım ölçüm uçları seri, gerilim ölçüm uçları ise paralel bağlanır. Pensmetre. Pensmetre ile temassız akım, temaslı gerilim, güç ve güç katsayısı ölçülebilir. Tipik bir pensmetrenin ön panelinde akım ölçme mandalı, fonksiyon seçici anahtar, LCD ekran ve butonlar yer alır.